Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle FIFA'da yani ilk yarı olmadı ama sizlerle birlikte bu videoyu çekeceğim. İlk yarı olmadı. Bir gol attım. Hatta ikinci golümü mü attım ben? Evet. Neyse, devam edelim. Ziyech gidiyor. Ziyech verdi pası. Yürüyor, yürüyor. Ne oluyor lan? Oğlum bu ne? Telefon sıkıntısından oldu. Başımıza bela. Al abicim, al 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 al. Al lan. Ya hadi algıla artık. Algılayacağı yok bunun. Oğlum yenildi. Dur lan, iki gol atamaz ki, benim başlamam lazım da. Arkadaşlar, çok beklettiğim için çok çok özür dilerim. Ama harbi diyorum, çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Yok. Çok yavaş gitti ya. Çok yavaş gitti. Pas geldi. Hmm. Ziyech. Ziyech. Pas verdi Son. Son. Ay. Devre arasına geldik. Bir gol daha atsam. Ha, Ziyech çıktı. Ziyech'i çıkarttım çünkü yorulmuş.
Ay. Demirbay. Önünde adam olmasaydı o goldü. Benim ilk başta önümde adam vardı. Yoksa golümü atardım baba. Bak gol. Kaleci. Koşamadım. Bellingham değilmiş lan. Ay! Çok iyi gitti. Çok iyi gitti ama gol olmadı. Son. Aa! Çok az fark dışarıya. Hadi lan. Dalın. Heh. Mertens. Lugayla. Verdi pasını. Mertens. Denedi olmadı. Son dönen top gol. Ne? Ve offside. Offside. Bir tane oyuncu. Hatta 3-4 tane offside'da varmış kişi. 3-4 kişi offside'daymış. Çalım derken adam hemen arkamdaydı. Onun için atamadım. Adam önüme gelsin. Çalım ama Nesta'yla değil. Aha. İyi. Ay. Biraz daha sert çekseydim goldü. Ve bitti. Maç sonuna geldik arkadaşlar. Bugünlük bir maç çekmek istedim. Uğur oyunlar sizlerle çok güzel şeyler yapacağım. Yani ona göre hazırlıklı gelin ya. Bugünkü video 5 dakika mı ne oldu? Ama sonraki videolar çok uzun sürecek. Benden söylemesi hazırlıklı gelin. Bazı video Roblox videosu bir saatlik bile sürebilir. Benden söyle. Yani Brawl Stars'ta yarım saat falan sürebilir. Yani bu paketleri de size birlikte açalım. Lütfen oyuncu ver işte ya. Oyuncu ver ya. Hadi bundan oyuncu ver. Bu son galiba. Vermedi.
Hiç vermiyor oyuncu. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Artık bence ben videoyu kapatayım. Şu videoyu yayınlayayım. Ve siz de izleyin. Hadi görüşürüz. Bakalım arkasından Nesta. Görüşürüz.